Bilal, sanırım sivrisinek var.
Olur oğlum, çöllük yer, her şey olur.
Ama Bilal, sivrisinek.
Ya ne yapayım sivrisinek varsa, elini salla gider.
Ama Bilal, şuna bir baksan diyorum, ne yapsak ki, ben korkmaya başladım oğlum.
Çocuk musun Necati ya, sivrisinekten korkuyorsun ya.
Ama bu biraz... Bilal bakar mısın bir?
Öf be Necati, sabahtan beri sivrisinek sivrisinek. Oo ne be ya?
Ya o ne be? Ne diyorum ben sana sabahtan beri?
Oğlum buna sivrisinek mi denir?
Ne denir? Sivrisinek işte.
Nereden buldun bunu?
Pazarda satıyorlardı. İndirime girmiş, kaçırmayayım dedim. Ya manyak manyak sorular sormasana, ben bulmadım. Buraya gelirken peşime takıldı. Ters bir hareket de yapamıyorum. Ne yapacağız?
Bana ne oğlum, senin sivrisineğin, ne yaparsan yap. Hadi kış kış. Ay.
<laughs> Gözün aydın, seni de sevdi. <laughs>
Necati bunun karnı aç mıdır ki?
Ne oldu? Birden çok misafirperver oldun he?
Necati saçmalama, bu acıkınca bizi yer.
Hadi ya.
Git yiyecek bir şeyler bul.
Tamam. Bak inek getirdim. İnek olur mu?
Olur olur.
Anam. <laughs> Yeter ya. Stresten öleceğim Bilal. İç hadi iç sivrisinek. İç. Böyle stresle beklemektense bitsin biraz önce. İç beni iç.
Ah, bak ne güzel amca açtı barını. Hadi iç iç hadi iç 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 de git.
Aşk olsun abi. Beni sattığını hiç unutmayacağım. Olsun ama iç hadi iç. Tamam iç hadi iç. Ana beğenmedi. Oysa daha 2 hafta önce yıkanmıştım. Şşt, alo neyimi beğenmedin sivrisinek? Mis gibi kan. İneği bile bir lüp lüpte götürdün. İnekten neyim eksik oğlum benim? İçsene. Bir inek kadar olamadım ben. İç beni iç.
Oğlum böyle uyumadan yan yana saksı gibi mi yaşayacağız? Ergeç bizi de yiyecek bu.
Ne yapalım abi?
Normal sivrisineğe ne yapıyoruz?
Aha bunu.
Yap bakayım ona.
Yok ya, sen yap.
Oğlum sen bir yap, başka planım var.
Aha. He. Amanın. Evet Bilal'cim, neydi öbür planın?
Bu.
Bu mu? Ya bu küçücük sineklikle mi hakkından geleceğiz bu dananın? Yani dana der, affedersin abi.
Denemekten bir şey çıkmaz. Vur bakayım bununla.
Ya niye ben vuruyorum? Sen vursana.
Ya vur diyorum, planım var diyorum, vur sen.
Allah'ım yarabbim. Hadi bakalım. Ana! Ya Bilal.
Ne var?
Ben bu sivrisineğe ısınmaya başladım ha.
Ya ben de çok sevdim aslında. Baksana kuzu kuzu oturuyor.
Bu bizim arkadaşımız olsun mu? Kankamız olsun mu lan?
Olsun lan.
Hadi o zaman hep beraber oynayalım, bunu kutlayalım. Hadi.
Haydi bakalım.
Hadi sivrisinek kalk.
Haydi Sivri.
Hop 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 hop.
Hop. Hadi bir hop tek.
Hadi daha hızlı, daha hızlı. Hop hop hop, daha hızlı, daha hızlı.
Hadi daha hızlı. Hadi. Aferin aferin.
Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı.
Haydi.
Ana, ne oldu? Sivri, Sivri ne oldu?
Necati ne yaptın oğlum?
Ben bir şey yapmadım. Kalp krizi geçirip öldü galiba.
Sivri.
Anam hoptaya dayanamadı Sivri.
Sivri.
Sivri. <laughs> Bilal, arı var arı.
Olur oğlum, çöllük gel.
<laughs>